Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, G yirmi Liderler Zirvesi'nin ardından zirveyi ve zirve kapsamında yaptığı ikili görüşmeleri değerlendirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, G yirmi Liderler Zirvesi'nin ardından zirveyi ve zirve kapsamında yaptığı ikili görüşmeleri değerlendirdi. Erdoğan, A B D Başkanı Joe Biden ile yaptığı görüşmeye ilişkin açıklamasında, şüphesiz, Suriye'de bulunan bu terör örgütleri, P K K, P Y D, Y G P gibi, bunların özellikle Amerika'dan aldıkları destekler konusunda bu desteklerle ilgili üzüntümüzü, bu desteklere yönelik NATO üyesi ülkeler olarak bunun bizde meydana getirdiği üzüntüleri ifade ettik. Bugüne kadar olan süreç herhalde böyle devam etmeyecektir, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Biden ile yaptığı görüşmeye ilişkin değerlendirmesinde, şüphesiz, Suriye'de bulunan bu terör örgütleri, P K K, P Y D, Y G P gibi, bunların özellikle Amerika'dan aldıkları destekler konusunda bu desteklerle ilgili üzüntümüzü, bu desteklere yönelik NATO üyesi ülkeler olarak bunun bizde meydana getirdiği üzüntüleri ifade ettik. Bu konularda bizim dayanışmamızı zedeleyecek adımlar olduğunu da söyledik. Bunlarla ilgili olarak da özellikle Dışişleri Bakanlarımızın karşılıklı olarak çok daha sıkı irtibat halinde olmaları gerektiğini vurgusunu yaptık. Güvenlik noktasındaki savunma bakanlarımızın bu noktadaki ilişkilerini gündeme getirdik. Bundan sonraki süreçte, inanıyorum ki bugüne kadar olan süreç herhalde böyle devam etmeyecektir, dedi. Afganistan'daki durumu da mevkidaşı Biden ile değerlendirdiğini dile getiren Erdoğan, Afganistan konusu tabii ki gündeme geldi zira Brüksel görüşmemizde zaten Afganistan Karzai Havalimanı, özellikle gündemimizdi. Fakat öyle gelişmeler oldu ki, biz tabi Afganistan'dan özellikle askerimizi çekmek durumunda kaldık. Askerimizi biliyorsunuz, Afganistan'dan çektik. Tabi bu orada yaptığımız görüşmenin aynı minval üzerinde devam etmediğinin bir ifadesiydi. Fakat biz tabi kendilerine şunu da söyledik, şu anda Katar'la Türkiye arasındaki görüşmeler, bundan sonraki süreçte yol haritamız ne olacak, bunların değerlendirmesini yaptık. Bundan sonraki süreci biraz da gelişmeler belirleyecek, ifadelerini kullandı. A B D ile sıkı görüşmelerin gereğini vurguladık. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Biden'ın yeni F on altılar konusunda olumlu yaklaşımını gördüğünü dile getirerek, Sayın Biden'la dar kapsamlı bir görüşme yaptık. Bu dar kapsamlı görüşmede de F otuz beşten kaynaklanan, bildiğiniz gibi bizim bir milyar dört yüz milyon dolar bir ödememiz vardı. Bu ödemeden hareketle bu süreci nasıl iyi bir konuma taşırız, bunun üzerinde durduk. Bunun üzerinde de daha çok F on altılar gündeme geldi. F on altıların, elimizdekilerin modernizasyonu veyahut da yeni F on altılar verilmesi konusu gündemimize geldi. Bununla ilgili de savunma bakanlarımız süreci takip ediyorlar. Bu konuyla ilgili de Sayın Biden'in olumlu yaklaşımını gördüğüm gibi tabii olayın bir diğer boyutu da malum Temsilciler Meclisi olsun, Senato olsun. Dedik ki, her iki tarafta da artık sizin ağırlığınız var, biz sizden gerekli bu noktada ihtimamı bekliyoruz, diye konuştu. Güney Kafkasya'da altı L yapılanma vurgusu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Güney Kafkasya'da barışın tesisi için altı L yapılanmanın isabetli olacağını belirterek, özellikle üzerinde durduğumuz bu bölgede biz şöyle altı L bir yapılanmanın isabetli olacağı konusu devamlı işliyoruz.
Nedir bunlar? Rusya, Azerbaycan, Türkiye, İran, Ermenistan ve Gürcistan, altılı olarak böyle bir adımı atalım. Bu bölgeye barışı getirelim dedik. Bu konuda Sayın İlham Aliyev, zaten Ermenistan'la görüşmeyi yapıp onlara böyle bir barış teklifini yaptı. Gürcistan'ın biraz olumsuz yaklaşımı var. Ama burada eğer hepsinde de olumlu hava eserse böyle bir platform.